Yediler Yargısı. Tüm hikayede en beklenen an ve hikayenin tepe anı. Gelin görün ki herkesin iple çektiği bu dövüş anı olması gerekenden daha az ihtişamla, daha az görsellikle ve an ile harmanlanarak önümüze konmuş. Özetle iyi pişmiş bir tatlı yemek yerine dışı hoş dursa bile içi hamur kalmış, tam pişirilmemiş. Devam etmeden önce videoyu beğenmenizi, yorumlarınızla şenlendirmenizi ve paylaşmanızı rica ediyorum. Siz destek verdiğiniz sürece videolar gelmeye devam edecek inşallah. Aslında sahneler üstünden konuşulacak çok fazla bir şey yok maalesef. Çünkü beşinci bölüm tek bir çizgi üstünde on on beş dakikalık flashback dışında hiç kesilmeden devam ediyor ve odak noktamız sadece Dunk ve Euron dövüşü oluyor. Kısacası sahnelerden ziyade sahneden konuşmak durumunda kalınca şu ana kadarki en kısa inceleme videosu olmak durumunda kalıyor videomuz. Seyir zevki düşük ama bana göre duygusal yönü daha önde olan bir bölümdü. Yo, ben bu aralar çok duygusalım. Önce flashbacklerden başlayalım. Daha doğrusu flashback'ten. Kitapların aksine Dunk'ın çocukluğuna ve Bit Çukuru'na dair sahneler görmek benim için bir artıdır. Her ne kadar resmi bir bilgi olarak kabul etmesek de karakteri tanımamız ve geldiği yeri görmemiz açısından güzeldi. Sahne Kızıl Çimen Savaşı sonrasında Dunk ve arkadaşının ölüleri yağmaladığı bir anla açılıyor. Bit Çukuru'ndaki yetimlerin, fakirlerin ve kimsesiz insanların hayatta kalma çabasına dair güzel bir sahne olmadığını iddia edemem. Bit Çukuru kralın şehrinin en alt tabakasıdır. Haliyle yedi krallığın en alt seviyesindeki insanlar orada yaşar. O umutsuz, zavallı ve kaderini terk etmiş insanları görmek, bilhassa savaşın sonrasındaki o karmaşa anı, yaralanmış insanlar ve fazlası, iç karartıcı bir manzara. İster istemez savaş çok kötü bir şey, aklı başında kimse mecbur kalmadıkça buna başvurmaz dedim. Böyle yerlerde altın pelerinli bile olsan, bilhassa savaş karmaşasının yarattığı boşluklarda kötü çürük elmaların nasıl fırsattan yararlandığını görebiliyorsunuz. Gerçi Bit Çukuru kanunsuzun kolu gezdiği yer olarak bilindiği için birinin birini öldürmesi ve yanına kar kalması çok da görülüp duyulmayan bir şey değil. Zira burası her dönemde böyledir. Zarar görmeden burada hayatta kalmak için çok zeki ve becerikli olmak zorundasınız yahut sırtınızı güçlü, güvenilir birine dayamak. Dunk gibi saf bir oğlanı ayakta tutan bariz ki o arkadaşıydı. Zeki ve becerikli bir ama pervasızlığı ölümüne sebep oldu.
Dunk'ın Sir Arlan ile karşılaşma sahnesi çok özel bir an içermese de olması beklenebilecek kıvamdaydı. Yeğeninin Kızılçimen Savaşı'nda öldüğünü söylemişti Dunk zaten. Cenazesini taşırken gördük ve sonrasında Dunk'ı altın pelerinlerden kurtarmak için ortaya çıktı. Vallahi yalan yok. Kitaplarda Dunk'ın Bloodraven'ı çocukken gördüğünü söylediği için bir an orada çıkıp böyle görünür mü diye merak ettim. Hatta küçük bir beklentiye bile girdim ama maalesef. Sonrasında kimsesi kalmayan Dunk'ın Arlan'ı bir nevi Egg gibi takip etmesi çok hoş. Küçük bir paralellik olmuş. Ben Arlan'ın takibi fark ettiğini düşündüm. Genel olarak benzer temalı sahneler hep öyle olduğu için öyle düşünüyorum ama bu kadar ayyaş birinin tabii onu takip eden bir çocuğu fark etmemesi şaşırtıcı olmazdı yine de. Ayağa kalk derken ki bakışı ve ses tonu kalk takibe devam et der gibi de sanki. Çünkü yüzünde böyle şaşırma yoktu. Nereden çıktı bu? Kim bu çocuk diye bir ifade yoktu. Ayrıca o an Dunk'ın yaverliği de kabul edişiydi diye düşünebiliriz. Çünkü etmesini istiyor ki oradan alıp bu sesi hatırlayarak düştüğü yerden kalkıp dövüşe devam etme şeklinde sahneye bağlamaları da güzeldi. Ayrıca Parker eski vahşi batı düellosu tarzında bir ortam ve gerilim hayal etmiş. Bunu da yansıtmayı başarmış. Ayrıca bütün dövüşün Dunk'ın bakış açısından gösterilmesi de biraz kasıtlı bir tercih. Bir nevi kitapları onun gözünden okumamız gibi hem bu dövüş hem de genel anlamda tüm dizi onun gözüyle anlatılıyor zaten. Aslında güzel bir tercih olsa da Yediler Yargısı'nda tüm bir dövüş sahnesini onun bakış açısıyla ve bu kadar sisli, izole bir yöntemle çekilmesi iyi bir tercih olmamış. Çünkü bu efsanevi bir andı. Biz Dunk'ın Aerion ile yüzleşmesi kadar Loen'in ve diğerlerinin birbiriyle olan yüzleşmeni de görmek istedik. Baelor ve Maegar'ın o malum sahnesini görmek istedik. Kral muhafızlarını iş başına görmek istedik ve koca bölümde bundan mahrum kaldık. Görebildiğimiz sahneler de aşırı sisli ortam yüzünden net bir şekilde algılayamadık. En azından ben algılayamadım. Uzun gecenin fazlasıyla gece olması gibiydi bir nevi. En kötüsü asla geriye alıp bunu düzeltemeyecek olmaları. Hani bazı süper kahraman filmlerin yönetmen versiyonları oluyor ya, böyle bir şey olsa güzel olurdu. Ee, bir önceki bölümde halkın desteğini göstermemek nasıl büyük bir hata ise bu da öyle bir hata yani. Görmek istediğimiz şeyleri göremedik. Kitap bakış açısıyla sınırlandırılmak istesek gider kitaplarla yetiniriz, diziyi izlemeye ne gerek var ki? Bize kitaplarda göremediğimiz anları göstermesi lazımdı Parker'ın. Çok yazık etmiş. Halk desteği sahnesinin eksikliği ile ilgili hata yaptım, son hatam da değil demişti ama bu kadar büyük bir hatayla devam edeceğini düşünememiştim. Belki de düşünmek istememiştim. Yazık. Bu arada Baelor'un ölüm sahnesinin fazla hızlı olduğunu bir ben mi düşünüyorum? Yani tamam, miğfer çıkınca ölüyor da geldi iki kelam ettim hemen miğferini çıkardılar öldü.
Lyanna ve diğerleri de orada olmalıydı. Şöyle bir genel değerlendirme gibi bir şey yapmaları lazımdı. Ondan sonra Baelor'un ölümünü gösterseler de hepsinin tepkisini görseydik. Böyle üç dört kişinin yanında böyle sessiz sedasız ölmemeliydi bence. Uzun lafın kısası şu ana kadarki bölümlerin en kötüsü sırasıyla beşinci bölüm ve dördüncü bölüm benim için. üçüncü bölümde en iyisi bana göre. Sonra birinci ve ikinci bölüm diye gidiyor. Peki sizin için durum nedir? Beğendiğiniz ve beğenmediğiniz kısımlar neler? Paylaşın. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.